Buralardan kırmızı uzak değilmiş.
Evet, tahtalar kırılmış oğlum. Şu anda Sivrihisar'ın tepesindeki seyir terasındayız.
Baba.
Efendim oğlum.
Ba- bana elimi tutacağım ben.
Oğlunun elimi tutmamı istiyor çünkü burası cam teras. Biraz ürkütücü ve korkutucu.
Yavaş yavaş.
Aşağısı uçurum gibi boş.
Yavaş yavaş.
Yusuf Toprak, aşağıda ne var oğlum?
Cama.
Camlar var, evet. Burası da meşhur saat kulesi. Burası da taşların düştüğü Gönül Dağı. Hadi oğlum devam et. Şehir bu şekilde. Şuradaki yoldan geldik.
Anne.
Biz Eskişehir'den geldik. Yani bu gece Eskişehir'de kalmıştık. Ee, birazdan oraya döneceğiz. Yaklaşık oradan burası bir saat sürüyor. Ee, doksan dokuz kilometreydi yanlış hatırlamıyorsam. Eskişehir'e doksan dokuz kilometre. Bilecik e, ve Bozüyük tarafına yaklaşık yüz elli yüz altmış kilometre mesafede. Ankara'ya da sanırım bir yüz elli kilometre mesafesi var. Tam biz buradayken saat çaldı. Şöyle tekrar göstermeye devam edeyim yavaş yavaş. Meşhur Sivrihisar böyle bir şehir. Böyle güzel bir şehir.
Baba.
Efendim oğlum?
Geri dönelim mi?
Tamam oğlum. Biraz, biraz yorulduk. Sabahtan beri geziyoruz. Şimdi videoyu sonlandırıyorum. İnşallah diğer videolarımda izlersiniz.